Desek daha nice fethin kapısı açılacaktır. Atlarımızın yönü ileri, yüzümüz her daim garba dönük. Demek öyle Turgut ha. Seninle kardeşliğimiz bir kale kadar da sen bana ihanet ettin. Bana ihanet edeni affederim. Ama, ama sen davamıza ihanet ettin. İslam davasını benlik putuna değişeni asla affetmem. Şimdi hepiniz yüreğinize bakacaksınız. Yüreğinize bakacaksınız. Aynı benlik putu, aynı enaniyeti olan varsa çekip gitsin. Şeytanın sofrasına oturup dostuyla iş tutan varsa çekip gitsin. Yüreği olmayan varsa çekip gitsin. Yüreksizlerle yürüyeceğime yalnız başıma yürürüm daha iyi. Düşmanın üzerine gidersiniz. Ne bu hal? Yıkıl! Gel. Sen düşmana vurur gibi vuracaksın. Nedir bu haliniz? Nedir bu haliniz? Cenge gideriz cenge. Tek bir hatanızla öleceksiniz. Size derim.
Kimdir Osman Bey? Köprühisar'ın ardına karargah kuran kimdir?
Karargah da benim, hüküm de benim. Kimin kellesinin düşeceğine gayrı ben karar veririm. Benim evladıma el uzattınız. Hepinizin kellesini teker teker alacağım. Ama şimdi sıra sende.
Vay Osman Bey vay, şu haline bakasın. He, gün olur devran döner. Küçük gördüğün, hakir gördüğün bayındıra mağlup olursun. Uç Bey Osman.
Çakalların hükmü kurtlar ayağa kalkana kadardır.
Şimdi ikiniz de gebereceksiniz.
İte çakala verecek can yoktur bizde.